Şehirden uzak, yemyeşil bir kasabada küçük bir kedi ailesi yaşardı. Ailenin annesi Lila, babası Miskin ve üç yavrusu vardı. Pamuk, Çıtır ve Fındık. Onların en büyük mutluluğu çiftlik evinin yanında oynayıp yeni keşifler yapmaktı. Ancak bir gün bu mutlu hayatları beklenmedik bir maceraya sürüklendi. Bir sabah Miskin her zamanki gibi avlanmak için evden ayrıldı. Fakat saatler geçti, hava karardı ama Miskin dönmedi. Lila endişelenmeye başladı. Yavrularına sarılarak "Babanız gecikti, belki bir sıkıntı olmuştur," dedi. O sırada dışarıdan gelen zayıf bir miyavlama duyuldu. Pamuk hemen sese doğru koştu ve kulübenin biraz ilerisinde yaşlı ve yorgun bir sokak kedisi gördü. "Lütfen yardım edin, Miskin tuzağa düştü," dedi zorlanarak. Lila ve yavrular yaşlı kedinin peşine takılıp ormana doğru koştular. Ormanın derinliklerinde bir avcı tuzağına sıkışmış halde Miskin'i buldular. Patileri sıkışmış, hareket edemiyordu. "Sakin ol Miskin, seni kurtaracağız," dedi Lila kararlılıkla. Ama tuzağı açmak zordu. Tam o sırada çalıların arasından kırmızı gözlü bir tilki belirdi. "Siz buraya ait değilsiniz," diye hırladı. Yavrular korkuyla birbirine sokuldu. Yaşlı sokak kedisi bir adım öne çıkıp tilkiye baktı. "Bu benim borcumu ödemem için bir fırsat," dedi. "Bir zamanlar bana yardım eden biri olmuştu. Şimdi ben de onlara yardım edeceğim." Tilki tereddüt etti. Sonra şansı olmadığını anladı ve "Seferlik gidin, bela istemiyorum ama dikkatli olun," diyerek uzaklaştı. Fındık, "Belki köydeki marangoz amca yardım edebilir," diye önerdi. Pamuk ve Çıtır hızla köye koşup marangozu getirdiler. Marangoz büyük penseyle tuzağı açtı ve Miskin'i özgürlüğüne kavuşturdu. Aile sevinç içinde birbirine sarıldı. Yaşlı sokak kedisi de onlara minnettar kaldı ve o günden sonra kulübelerinde onlarla yaşamaya başladı. Artık kedi ailesi bir kişi daha kalabalıktı ve birlikte her şeyin üstesinden gelebileceklerini biliyorlardı. O günden sonra yavrular ormanda gezerken daha dikkatli olmaları gerektiğini öğrendi. Ama en önemlisi ailelerinin her zaman birbirini koruyacağına dair güvenleri arttı.